Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball mağaralar kısmı oynayacağız. Siz gelin videomuza geçelim. Evet, Red Ball oynamaya uzun zaman oldu. Ben biliyorsunuz Yeşil Tepeler kısmında kalmıştım. Ama bir hızlandırma olsun diye bu kısmı oynuyorum. Evet, yıldızları topluyoruz. Aha, bakın bu canavar yenmek acayip zor. Kaç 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 kaç. Evet. Fazla da kaçmayalım lütfen. Red Ball'cuk. Gerçi benim sorunum ama. Neyse. Oh. Bu kısım kolaydı. Birinci kısım. Asıl boss zor. Bu arada eğer bu videoya 50 like gelirse mağaralar kısmını hepsini bir videoda sırada şekilde oynayacağım. Vay canına. Şimdi evet. Bu kısım nasıl geçirilir? Ben bilmiyorum. Bu kısımda hep fikiriz. Heh, kısım kısım kısım. Geçsin. Oh! Ama ya bu nedir? <laughs> Şaka gibi vallahi. Vallahi şaka gibi. Evet. Tamam, şunu da şöyle geçelim ve okey. Oo. Şimdi asıl olan bu kısım nasıl geçeceğiz? Tam şu boşlukta yapmalıyız hareketi. Tamam. Şimdi onlar bir buraya bir gel. Gel. Dur, adı neyse bilmiyorum artık. Ah. Bu iyice çarından çıktı. Şimdi geleceğim ben yanına. Aa. Aa. Tamam. 3, 2, 1. Okey, çıktım. Heh. Ah. Gel. Gel. Gel buraya, korkma. Çıktım. Tut. Saydım düşüyordum. Yes. Yes. Okey. Bu kısmı geçmek kolay. Bu kısmı easy. Bunda fikiriz. Oh. Oh, of, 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 of. Allah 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 Allah. Tamam. <laughs> Tamamdır bu iş. Görevimiz tehlike dostum. Evet. Yine zorlanacağım bir kısım.
Evet. Hadi ve gol. Cip cip cip. Çav çav. <laughs> Position put. Evet ve let's go. Ve hop. Başardık. Ama şimdi evet, asıl bu kısmı nasıl geçeceğiz? O sorun yani. Anladım. Neyse. Oh. Ama ben gittiğimde bu yoktu. Nerede geldi bu? Nerede geldin sen? Heh, okey git. Tamam. Yavaş. Yes. Tamam. Sakince dur. Ve okey. Levelleri hızlıca geçmek bizim performansımızdır. Performansımızı çalmayın lütfen. Evet, şimdi bu kısmı geçmek sorun. Yani onda hemfikiriz. Evet, neden bunu aldım? Bunu yapmak için. Dikenlerden geçemiyoruz. Evet arkadaşlar, hızlıca geçiyoruz bu levelleri. Bu leveller easy. Yani. Evet. Hemen hızlıca geçelim. O geliyor, geliyor, geliyor. Kaç kaç. Evet. Okey. Şimdi anahtar var. Anahtarı hemen alalım. Ve ilk öncelikle yıldızımızı aldık. Şimdi şu tarafa gidelim. Neden? Arabayı almalıyız. Evet. Girmiyor bu. Gir. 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 Gir dedim. Gir. Girmiyor bu. Dakika. Girer misin? Girer misin? Baştan başlayacağız. Evet. Evet ve hepsi. Bütün hepsini alıyoruz ve evet, devam ediyoruz. İlerle ilerle. Evet. İlk ilerle. Bu leveller easy. Easy easy. Geç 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 geç. Geç kolay. Tuf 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 tuf. <laughs> Evet ve ya evet, yine burası sıkıştı. Evet, şimdi sadece ittireceğiz o kısmında belli. Evet ve hızlıca geç. Okey, bu sefer çok hızlı olmalıyız. Ve hızlı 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 hızlı. Aa! Dur, sıkıştıralım şunu. Dur, sıkıştıram yok mu? Bunu sıkıştıram yok mu? Sıkıştırırsak çok iyi olur. Aynı Yeşil Tepelerdeki bölüm gibi. Ha. Heh, git. Git, okey. Heh, bu sefer takılma lütfen. Araba, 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 ağlarım burada. Oo, şimdi bu kısmı geçmek ayağında sorun. <laughs> Evet. Yine geçemiyoruz. Üzgün bir an. O ama ya. Bakın buraya geçemeyeceğiz şimdi. Ve ama ya hile var. Ha, hile var. Evet, beklememizi ekranımızı fullleyeceğiz. Şu anda. Başka çaremiz kalmadı. O kısmı nasıl geçeceğiz? Şimdi o kısımda araba kullanmamız gerekiyor. Yapılacak. Şimdi o kısımda arabayı bol kullanmamız gerekiyor. Bir de o kısımda yanmamız gerekiyor. Hemencik 62. bölümden devam edelim. Yok, 62. bölüm değil miydi? Evet. Daha doğrusu 63'ten devam edeceğiz. 63'te kalmıştık en son. 63'e girelim. Okey. Ama bu level de değil. Bu level de değil. Levelleri hızlıca atlayarak level buluyoruz. Heh, okey, sonunda. Şükürler olsun bulduk. Şimdi o kısımda yanmamız gerekiyor. O kısmın ben taktiğini buldum. Şimdi o kısımda arabayı ortaya koyacağız. Ondan sonra o patlarken zıplayıp hep onun içine girip kaçacağız. Böylece daha hızlı bitireceğiz. Pır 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 pır. Dakika. Dur. Şu arabayı şuraya sabitlesek. Şimdi. Okey. Tamam. Okey, sen git. Sen git araba. Araba sen git.
Hı, okey. Arkada da kerata var, kerata. Kerataların gücü adına. Batman burada yaşasa keşke. Red Ball 4'e bir yenilik gelsin bence. Evet. Şimdi bu kısmı böyle geçeceğiz. Neden? Neden? <laughs> Tamam. Okey. Ha, sonunda. Allah şükür. Evet, bir reklam izleyelim. Evet, öyle işte bir reklam izlerimizi. Ve arkadaşlar buraya bırakıyorum. Sizi çok çok seviyorum. Evet. Bu arada videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum ve görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Red Ball'cuk hoşçakalın. Bye bye. Party.